Ahmet Çakar evinde şu anda saatler 17'yi gösteriyor. Boğaz manzaralı evinde muhteşem Boğaz'ı seyrederken arkadaşlarımız sıva yapıyor.
Sevdim ya, çok sevdim.
Şimdi içeri gireceğiz.
Bana bu videonun sonuna doğru da yine bu tarz bir şey atın.
Sıvacılık neymiş göreceğiz Ahmet Çakar.
Alacağız güzelce küreğin üzerine.
İlk kez izliyorum bu arada ha.
Şu an duvara vuracağız.
Tamam, aldık hocam.
Ahmet Hoca da görsün.
Kim görsün?
Ahmet Hoca da görsün.
Gördün mü hoca? Ahmet hocam.
Nasıl sıva yaptığımı görsün.
Oo. Detay girelim beyler, bol bol.
O şu an kaba vurmuşuz. Bu da ince sıvasını yapıyoruz. Ahmet Hoca boya yapmak için.
Bu sıvayı Ahmet Hoca için yapsana.
Onun için yapıyorum. O da boya yapsın.
Tamam hocam.
Kara sıva olduğu için boyacılar gelip yapamaz. Ahmet Hoca bizi çok kırdığı için ona da çok kırgınız. Bütün sıvacılardan özür dilesin.
Özür dileyecek değil mi? Sen bizi çok fazla hafife aldın, Ahmet Çakar hiç utanmadın. Sen bizi çok fazla hafife aldın, Ahmet Çakar hiç utanmadın.
<laughs> Bu ne abi? Bu ne ya?
Sıvacılık ekmeğimiz, Erdem Şener her şeyimiz. Sıvacılık ekmeğimiz, Erdem Şener her şeyimiz.
<laughs> Onları tutsun.
Ekranda akıl tutmak ne kadar kolay, sıvacılık büyük olay. Ekranda akıl tutmak ne kadar kolay, sıvacılık büyük olay.
<laughs> Abi ülkede güzel şeyler de oluyormuş.
Sıvacılar sıva yapar, yeter artık Ahmet Çakar.
<laughs>
Sıvacılar sıva yapar, yeter artık Ahmet Çakar. Sabahın ilk ışıklarıyla gelip akşamın
Tipe bak.
ilk karanlığına kadar buz gibi odalarda ya da sımsıcak yazın sıcaklığında sıva yapmak zor iş hocam.
Ya bu beş şarkıyı kim bestelemiş kardeşim?
Bugün sizin sıvacılara bir özür borcunuz var.
Hakikaten hocam bu kadar...
Özür borcu önce şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir kaset yapmışsınız. Sana hani filmlerde altın kelebek ödülü falan verilir ya, ben sana altın mala ödülü vereyim. Mala nedir bilir misin mala?
Mala.
Mala şu üçgen demir sıvaya atarsın.
Evet. Evet. Evet.
Bu filmle altın mala ödülü aldın. Biliyorsunuz bugün 11 Mayıs 2015 Dünya Sıvacılar Günü.
Sıvacılar Günü.
Altın Mala ödülünü Sıvacılar Birliği Kralı, Başkanı, Sıva Üstadı Sayın Sinan Engin ve
Altın Mala. Ertem Kralı. Evet. Ertem.
Şarj aletini alacağım, bekleyin.
Yemin ediyorum çok iyi ya. Heyecanlandım ya.
Yancısı Ertem Şener'e takdim ediyorum. Altın malayla ödüllendiriyorum sizi.
Allah Allah.
Şimdi
Hocam o şarkı sözleri nasıl yazılmış?
ben sana söyleyeyim mi?
Nasıl?
Operasyon şöyle. Bunun adına şey denir.
Bir anlat.
Anlatayım.
Gittiler
Kumpasa gelmiş.
Kumpas denmez.
Gültepe'de bir apartman inşaatı.
Operasyon yapmış. Evet.
Buna ikinci sınıf bir algı yönetimi denir. Sözüm ona Vahap Beyaz, Ahmet Çakar bilmem nesin Galatasaray adı için.
Oo.
Benim adıma 17 sene önce İnönü Stadı'nın tribünlerinde Beşiktaş tarafından, Beşiktaş taraftarı tarafından bestelenmiş, güftelenmiş bu melodiyi işte sıva yapar Ahmet Çakar yeter artık falan arkadaşlarımıza.
Güftelenmiş. Hoca apartmanında bulmuş. Apartmanda sıvacılar hepsi mizansen mi?
Bulur abi. Deniyorum işte bunların adı. Bunu nasıl ödüllendiriyoruz?
Anlat hocam.
Evet.
Altın mala.
Altın mala. Altın malanın büyüğünü Sinan'a, az büyüğünü de Ertem'e, yancısı Ertem'e vereceğim.
Hocam mala dedim ben bir yani sıva yapan aygıt mıdır mala?
Evet, o üçgen yok mu oğlum ellerinde? Hani böyle içeri var.
Hocam bu besteyi galiba bir kez daha dinlemek istiyorum.
Bir de yalnız bir şey dakika.
Dinletelim bakayım şu besteyi bir de.
Şu besteyi bir kez daha versenize.
Aklını sıra, aklını sıra
Hocam.
Şu besteyi bir daha versenize.
Vahap Beyaz, Ahmet Çakar. Nokta noktasın
Hocam bir şey diyeceğim.
Hadi Serkan.
Galatasaray.
Bir dakika. Benim merak ettiğim şey şu. Bir de adam bir yandan da sıva yapıyor. Şarkıyı söylüyor. Ahmet Çakar sıvacıyız.
Ahmet hocam.
Evet. Ertem ben de tebrik ediyorum. Güfteyi müthiş yapmışsın.
Ertem hakikaten Gültepe'de bir apartman inşaatı mı?
Sıvacılar büyük olay. Güfteler harika.
Tabii tabii.
Buralarda mı?
Bu güfteyi ya sözleri müthiş yazmışsın. Tebrik ediyorum.
Neresine gittiniz ya? Gültepe'nin neresine gittiniz?
Ya Kemal?
Aşağıda, aşağıda.
Bizim ya Kemal aşağı bizim oraya kadar mı indiniz?
Tabii tabii bayağı bir aşağıya indik.
Söz yazarlığın var mıydı Ertem?
Nasıl aşağı?
Herkesin selamı var Sinan abi.
Yokuştan aşağı indiniz mi?
Herkesin. İndik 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 indik.
Hayır, yokuştan aşağı indiniz. Ya Kemal'e mi geldiniz? Nereye geldiniz?
İndik. Bayağı bir indik.
Bizim mahalleye inmişsiniz o zaman. Ya Kemal'e.
Bayağı bir indik. Herkes selam söylüyor sana.
Bir apartman.
Sinan sen hariç, Apo hariç, Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Ha, bir
Mala biliyorum hocam.
Mala vurmanın ne olduğunu bilir
dakika nasıl?
Bu işte mala o.
misiniz?
Hocam bir dakika.
Mala o abi, elindeki maladır.
Mala vurmak
Elindeki maladır abi. Ne oluyor Allah'ım ya? Mala, elindeki maladır o. Sıvanın, bakın o sıvacı çocuk, sıvacı kardeşin elindeki, gülmeyin. Sıvacı kardeşin elindeki maladır.
Abi çok kötü.
O, evet hocam. Ben de mala vurdum, evet. Küçükken ben de mala vurdum.
1900
Ben de bakın ben küçükken yapmış olduğum her daim işlerden ara sıra böyle inşaatlarda da sıva, boya, böyle çalışma, kısa kısa böyle kısa metrajlı çalışma. Evet hoca gibi o gördüğünüz sol elle tahtaya tuttuğu zaman sağ eliyle o gördüğün çimentoyu, arçı, onun adı maladır.
mala vurmakta en önemli unsur şudur.
Mala vurursun, mala vurursun.
O malaya, bir dakika Sinan, ben bu işin uzmanıyım.
Malayı
Sıvacı derken yaptık.
hocam, sen boyacısın.
Ekmeğimizi yedik. Ben sıvacıyım.
Sen yok, sıvacı değilsin. Sen sıvacı değilsin. Sen ya niye gülüyorsunuz kardeşim ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dinle, bir dinleyin lan. Bir dinleyin. Bir dinleyin.
Ya niye gülüyorsunuz ya? Yine delirteceksiniz beni ya. Niye gülüyorsunuz ya?
Ne var komik ne var ya? Ha komik ne var ben anlamadım ya.
Abi ben de anlamadım Sinan.
Ha niye gülüyorsunuz ya?
Sinan diyor ki ben de mala vurdum diyor.
Biz de çalıştık kardeşim o sıvacı arkadaşlarla. Küçükken o inşaatlarda. Küçükken inşaatlarda dönem dönem 12, 13, 14 yaşlarındayken
Gel Rasim gel. Geç otur.
Evet.
arada sırada haftalık giderdik, çalışırdık. Bir inşaat vardır. Mahallede mesela orada görürdük. Bir inşaat var, 3 kilo giderdik. Harçlığımızı çıkardık, yaptık.
Sen de vurdun mu?
Ama
Sen de mala vurdun mu?
Ya yazdığımızı ben
mala vurdum, tabii ben de vurdum. Mala vurdum ben de.
Sen vuramadın.
yaptım ya. Malayı alırsın, sıvamadan vurursun duvara.
Hocam mala.
Şak diye. Ondan sonra ondan sıvarsın.
Yapışır sonra sıvarsın.
Tabii. Bak bravo nasıl yapmış.
Mala vurmak bu mu?
Evet.
Bak, Apo.
Abi evet yapmayın, sulandırmayın, gözünü seveyim.
Bak bir şey söyleyeyim.
Ayıptır, günahtır ya.
Bakın arkadaş.
Adamın asabını bozmayın ya.
Çimentoyu, çimento, su, kum karıştırırsın.
Oo.
Tamam mı? Karıştırırsın. Sonra bakın alırsın. Mala, bak soldaki tahta yok mu?
Ertem de mala vurmuş mu?
O tahtanın üzerine koyarsın malayla. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Böyle alırsın duvara fırlatırsın. Sonra sürtersin. Evet.
Sen hakikaten mala vurdun mu sen abi?
Vurdum mala tabii. Bakın karıştırmayın.
Hangi malayı?
Ayıp şimdi bakın.
Hay malayı vurdun mu?
Türkçeyi karıştırmayın. Mala, evet o mala vurmaktır. Mala Türkçeyi karıştır. Evet yaptık dönemde ama Ahmet Hoca.
Beyler Allah aşkınıza bakın bazı şeyleri sulandırırsanız çok ayıp. Sinan hemen anlıyor musun kardeşim?
Hocam ben mala aynı işi yaptık, aynı mesleği yaptık.
Tabii anlayacak çünkü Sıvacılar Derneği başkanısın be.
Ertem sen mala vurdun mu?
Yancında Ertem zaten.
Dinle hocam bak.
He.
Ben sıvacılık, şimdi bakın inşaatlardaki...
Abdülkerim abi de mala vurdu.
Abi niye gülüyorsunuz ya? Gideceğim ha. Ha çıkacağım gideceğim ha. Sinirlendim
Bana
Sinirim bozuyor girmeli.
ha.
müsaade eder misin Ertem bir saniye?
Abi ne yani şey, yani, tövbe tövbe şey mi yani diyecektim.
Ya Sinan ben anlıyorum seni.
Bir şey mi gördünüz ya gülüyorsun?
Anla.
Ne var abi ya? Aa, ne gülüyorsunuz? Ne var ki ya?
Abdülkerim durmaz diye gitti.
Yalandan gülüyorsunuz ya.
Hepsi çocuk gibi gerçekten.
Ne var kardeşim? Mala vurdu diyor. Doğru. Bir işteki bir şeydir o. Sanattır abicim mala.
İsteyen mala vurur, isteyen vurmaz.
Evet elindeki maladır o. Sıva yapan elindeki maladır arkadaş. Ne gülüyorsunuz ya yalandan ya?
Allah'ım yarabbim.
Bırakın arkadaş ya.
Ertem niye güldün mala vurmak?
Küçükken şimdi kardeşim bu işlerde zamanında yapmışızdır biz. Bir. İkincisi ben sıvacılık falan yapmam. Küçükken para kazanmak için yapmışızdır o inşaatlar ama buradaki işimiz sıvacılık değildir. Ama Ahmet Hoca'nın işi haftalarda dönem dönem değişir. Bazen Boyacılar Federasyonu Başkanı olur. Bazen Fırça Federasyonu Başkanı olur. Bazen Melekler Federasyonu Başkanı olur. Melek gibi olur. Bazen de bakarsın güvenlik müdürü olur. Tabii bazen güvenlik müdürü olur.
Oo.
Koruma altına alır. Evladımdır. Ama o sıvacı arkadaş çok güzel söylemiş biliyor musun?
Helal olsun hacıya.
Boyacı demiş. Ahmet Hoca da biz sıvacıysak en büyük boyacı Ahmet Hoca. Çünkü çok güzel boyuyor bazen de. Bak şimdi bugün dünden beri boyuyor.
Ben
Of.
Hakemleri boyuyor, federasyonu boyuyor, o şeyi, MHK'yi boyuyor. Çok güzel boyuyor hoca. Onun için ben de hocayı Boyacılar Federasyonu Başkanı ilan ediyorum.
yalnız şunu söyleyeyim. Oradaki o Naif, masum, ekmeği için çalışan işçilerimiz, proletarya benim başımın üzerinde tacı vardır.
Çocuk çalışkan çocuk.
Vay komünist Ahmet.
Estağfurullah.
Hocam biz de yaptık hocam o meslekte. Hocam biz de geçtik hocam.
Komünist sen komünist hayret mi?
Proletarya diktatörlüğü.
Ay proleter diktatörü demedim. <laughs> Ekmeği için sabah 6'dan akşam 8'e çalışıp günde 50 lira, 80 lira, 30 lira, 40 lira kazanan
Tabii canım, ne demek ya? Yok
Hocam yaptık hocam.
çocuk benden özür dilemesi istiyorsa o 3 tane çocuğu gözlerinden öpüyorum.
hocam yok. Hocam bir şey diyeceğim.
Binlerce defa özür dilerim evlatlarımdan.
Sen de para kazanmak için mi bu
Oo.
Hayır kardeşim, yıl 1978.
sıva işini yaptın? Anlat hocam, mala vurmak.
Yazdığımızı yapıyoruz Marmara Ereğlisi, Tekirdağ'da. Rahmetli babam, rahmetli Orhan amcam bana mala vurmayı öğrettiler.
78 Marmara.
Bir dikkat anlatayım abi.
Ya 78 sene bitmedi mi? Hep ya.
Hayır.
Hocam bütün anıları 78'de.
Arkadaşlar bir mala gösterdim.
<laughs> Adamı darladılar.
78'de. Abicim
Bir anlatayım
78'de
sağ elle tutulan.
abi, sordunuz anlatayım.
78'de mala vurmuş.
Nasıl öğretti babam bana öğretti.
Abdurrahim Albayrak görmüş. Ay, hocam
Ben sıvacının halinden anlarım. O tırnak aralarında kurumuş çimentonun tadını bilir
Kim öğretti sana?
Ay, hocam Marmaris mi?
misiniz?
Nerede?
Marmara Ereğlisi Tekirdağ.
Marmara Ereğlisi'nden mala vurdun.
Hocam sen yazdığını, sen yazlıkta yaptın.
Mal atarsın. Ama ellerinin tırnaklarının arasında çimento kalıntıları olur.
Hocam.
Kurur dibine.
Hocam sen yazdığını.
Orada yazık mı?
Akşam böyle yaparsın. Tükrüğün etkisiyle o kanlı çimento erir.
Ay.
Çıtı. İşte o el emeğidir sizin bilmediğiniz.
Hocam yazlık mı yaptınız?
Hocam sen bırak bu işleri.
Helal olsun be.
Göz nurudur sizin bilmediğiniz.
Sen burjuvasın. Kendi yazdığın için.
Ben mi? Evet.
Biz bizim mahallede Gültepe'de para kazanmak için bu işleri
Para için.
Kardeşim ben hiç değilse yazdığım için
yaptık.
Hakikaten sen
Oha.
yaptım.
Para kazanmak için yaptık.
Siz burada Türk futbolunun baronlarını sıvıyorsunuz be.
para için yani.
Siz burada Türk futbolunun baronlarını sıvadınız aylarca.
Kim ya?
Bunlar bak ben hiç değilse kendi yazdığım için babamın emrinde mala vurdum.
Abdülkerim
Ama sıva yaptım.
Ya ne?
Siz burada Türk futbolunda dokunulmazları korumak için sıva yaptınız.
İyi de kardeşim sen yazdığın için o para kazan.
Hocam sen biz para kazanmak için mala vurduk.
Beyler yakışmıyor. Çok kırılıyorum.
Biz para kazanmak için malaya vurduk. Sen
Adam illallah ettirdiler ya.
gülüyorsunuz yani. Bunlar normal bir şey mi var böyle? Hani çok kahkaha gülecek bir şey mi var ya?
Gültepe'de
Anlayamadım ha.
Sizler ikiniz de Türk futbolunun mösyölerisiniz.
Sinirimiz bozuldu.
Kim ya?
Birinizin babası, cici babası Sinyor Terim.
Abdülkerim abi sen Karagümrük'te mala vurdun mu?
Ya
Mösyö Ertem'in babası Sinyor Terim.
Benim.
ya
Mösyö Ertem'in kuzeni Mösyö Sinan.
Vurmuşlar mala vurmuş.
Siz sıvacı bile olamazsınız artık.
babası öğretti.
Sen hocam bir şey söyleyeceğim sana.
Evet buyurun.
Peki anlamadığım bir şey var. Abi açıkta bir şey mi gördünüz ya?
İki cambaz bir ipte oynamazmış.
Ne gülüyorsunuz ya?
İki cambaz bir ipte oynamazmış.
Ya bunlar ne gülüyorlar abi ya?
Ertem dürüst ol, sen de mala vurdun.
Ne gülüyorsunuz ya? Bunlar ne gülüyorlar? Ya sen niye gülüyorsun?
Sinan abi baksana şu yanındakine bak, bak ekrandakine bak. Ekrandakine bak.
Adam ciddi ciddi bir şey anlatmaya çalışıyor ya.
Allah, komik bir şey var abi yani.
Kardeşim ekmek parası için mala
Sıvacı.
Ya yapmayın abi ya.
vurmuş. Bunda gülecek bir şey yok.
Ya ben çok fena oldum, durun ya. Vallahi sinirim bozuldu Ertem ya. Bir reklam tezir mizir girsene kardeşim, ben duramıyorum ya. Şimdi durduramıyorum ki.
Hiç. Kardeşim hiç değilse sen ekmek paran da yalnız sen büyüdükten sonra çok değiştin. Bir zamanlar ekmeği için mala vuran Sinan şimdi baronları korumak için sıva yapıyorsun. Sen ve kuzenin Ertem. Ne oldu?
Hangi baronu koruyorum ben hocam?
Futbolun baronlarını, baronlarınızı
Oha.
Baronu falan ben kimseye tanımam.
koy teaser koy koy.
Bir tane daha böyle söyleyin. Chat bir tane daha böyle yazın.